Hasret Kalmış Türküler.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Hasret Kalmış Türküler programına hoş geldiniz. Program yapımcısı Emine Yılmaz, teknik yönetmen Tamer Yılmaz, programı hazırlayan ve sunan ben İclal Akkaplan. Hasret Kalmış Türküler programımız bu hafta Batı Trakya'da. Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımız, ayarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımız, ayarim mahşere kaldı. Bugünkü konuğum Batı Trakya, Gümülcine Büyük Müsellim köyünde doğmuş ama daha sonra Türkiye'ye okumak için gelen ama ömrünün bir kısmını orada geçiren çok değerli bir büyüğümüz Faik Besimoğlu. Faik Besimoğlu burada olduğu halde yıllarca hiç Batı Trakya'dan gönlü kendisi kopmamış ve elinden gelen her şeyi doğduğu yer için, Batı Trakya için esirgemeden maddi manevi her şeyi yapmış onlar için, hep çalışmış. Bugün konuğumu tanıyacaksınız.
Sayın Faik Besimoğlu, Batı Trakya Gümülcine'deki Büyük Müsellim Köyü sizin için ne ifade ediyor? Sizin hayatınız için önemi nedir? Dinleyicilerimize anlatır mısınız?
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Gümülcine'nin Büyük Müsellim köyünde doğdum ve yirmi bir yılım o köyde geçti. Şimdi benim için önemli olan şu, bütün çocukluğum, orta lise hayatımın hatıraları o köyde kaldı. Ve bin dokuz yüz elli dokuz yılında liseyi bitirip İstanbul'a döndüm ve bin dokuz yüz elli dokuzdan beri köyümün hasretini çektim yıllarca ve o yüzden bu köy benim için çok önemliydi. İş adamı olup da bir birikimlerimi sağladığım zaman hemen köyüme dönmeye çalıştım. Ama ne yazık ki otuz sene Yunanlıların vize vermediği için köyüme gidemedim. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuzda köye gitmek nasip oldu ve o otuz yılın hasreti bende büyük köyüme karşı ne yapabilirim duygusunu uyandırdı ve o günden bugüne kadar köyüme elimden gelen bilhassa eğitim konusunda hizmet etmeye gücüm yettiğince çalıştım.
Değerli konuğum Faik Bey, Celal Bayar Lisesi'nin bin dokuz yüz elli iki yılında açılan Gümülcine'de Azınlık Ortaokulu ve Lisesi'nin sizin için önemi nedir? Anlatır mısınız?
İclal Hanım, Celal Bayar Lisesi Batı Trakya Türklüğü için bir milattır. Bilhassa Batı Trakya Türklerinin eğitim tarihinde iki Aralık bin dokuz yüz elli iki yılı bir milattır. Ben bin dokuz yüz otuz sekiz yılında doğduğum Büyük Müsellim'de ancak üç ay ilkokula gidebildim. Bu arada biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı başladı bin dokuz yüz kırklı yılların ortalarına doğru. Bu savaş Yunanistan'a da sıçradı ve Almanlar ve Bulgarlar Batı Trakya'yı işgal ettiler. Bu arada bütün okullar kapandı ve biz de köyden şehre göç etmek mecburiyetinde kaldık ve ancak mahallede bazı öğretmenlerle ilkokul tahsiline devam edebildik. Çünkü Gümülcine'deki okullar da göçmenlerle, köylerden şehre göç etmiş insanlara tahsis edilmişti. İlkokulu bin dokuz yüz elli yılında bitirdim. Gümülcine'de İdadiye denen bir okulda ilkokulu bitirdim ve bin dokuz yüz elli yılından sonra Batı Trakya'da herhangi bir Türk ortaokulu, lisesi olmadığı için mecburen köyde, tarlada, bağda, bahçede çalışmaya başladım. Ancak bin dokuz yüz elli iki yılında Celal Bayar Lisesi açılınca ben o iki senelik köy hayatından sonra okula başlayabildim. Bir sene hazırlık okuduktan sonra bin dokuz yüz elli dokuz yılında Celal Bayar Lisesi'nden mezun oldum. Şöyle izah edeyim, yani bu elli iki yılından önce Batı Trakya'da herhangi bir ortaokul mezunu bir Türk, e, yoktu. Lise mezunu hiç yoktu ve üniversite mezunu da yoktu. Ancak biz yirmi yedi elli dokuz mezunu arkadaşlar Gümülcine'nin ve Batı Trakya'nın ilk, e, lise mezunları olduk. Ve şunu da ifade etmek isterim. Bu köy bir Osmanlı köyü. bin üç yüz altmışlı yıllarda kurulmuş ve o günden bugüne kadar bu köyde Türk ve Müslüman halktan başka hiçbir millet yaşamamıştır ve hala yaşamamaktadır. Bu yüzden eğitim o kadar eksik kalmış ki, e, İkinci Dünya Savaşı'nda köydeki Türk erkekleri de askere alınınca köyde mektup yazacak ve bu gelen mektupları okuyacak üç beş kişiden fazla insan yoktu. Benim abim o arada köyde okur yazar olan bu beş altı kişiden biriydi. Ben şöyle hatırlıyorum. Köydeki kadınlar asker mektubu okutmak için ve asker mektubuna cevap vermek için elinde bir zarf, bir beyaz kağıtla sıraya girdiklerini gördüm. Bu beni eğitime karşı büyük bir etki yaptı. O bakımdan Celal Bayar Lisesi'nden bin dokuz yüz elli ikiden önce ortaokul mezunu olmayan bir Batı Trakya Türklerin arasında bugün yüzlerce doktor, yüzlerce eczacı, yüzlerce mühendis şu anda Batı Trakya'da Batı Trakya Türklerine hizmet etmektedir. İşte bunun için Celal Bayar Lisesi Batı Trakya Türklüğü'nün hayatında bir milattır ve milat olmaya devam edecektir.
Faik Bey, büyük bir hayretle ve büyük bir hayranlıkla, azimle nasıl, nereden nerelere geldiğinizi ama o lisenin, Celal Bayar Lisesi'nin de sizin gibi birçok gencin hayatını değiştirdiğini hayat hikayenizden öğrenmiş oluyorum. Gerçekten ne kadar farklı bir yaşantı, ne kadar mücadeleci, çok güçlü yapmış, çok değerli bir büyüğümüzsünüz, biliyorum, bundan gurur duyuyorum. Daha sağlıklı nice ömürler. Çok değerli dinleyicilerimiz, burada e, programımıza müzikle biraz ara verip yine Batı Trakya'da Büyük Müsellim Köyü'nde doğmuş Batuhan Hasan'ın sesinden bir Batı Trakya türküsü dinleyelim. Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımız ayarim mahşere kaldı.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
Yeni cezve, yeni cezve, kaynar kaynamaz oldu. O benim nazlı yarimin dilleri, söyler söylemez oldu. O benim nazlı yarimin dilleri, söyler söylemez oldu.
Çok değerli konuğum Faik Bey, Büyük Bisellim'den uzun yıllar ayrı kaldınız. Ayrı kalışınız ve tekrar yıllar sonra kavuşma hikayenizin olduğunu duydum. Acaba anlatır mısınız? Ben de gerçekten bilmiyorum ve büyük bir heyecanla bekliyorum sizi dinlemeyi.
Evet İclal Hanım, yani otuz yıllık bir hasret insanda özlemi o kadar arttırıyor. Ve bu özlem ancak iki bin yılında gerçekleşti ve köyüme gittim. Köyüme gittiğim zaman bıraktığım gibi bulamadım ne yazık ki. Ben o otuz sene içinde köyümde önce bir abimi, sonra babamı, sonra da annemi kaybettim. Ne yazık ki her üçünün de cenazesine bile katılmam mümkün olmadı. Bu yüzden hasretim köyüme o günden itibaren biraz daha arttı ve döndüğüm zaman iki bin yılında köyüme neler yapabilirim düşüncesiyle Önce köyde bir zamanlar Osmanlı döneminden kalma çok salaş bir öşür binası dediğimiz bir bina vardı. Köy mütevelli heyetiyle görüşerek ilk yatırımımı bu köy binasının yerine köyüme yakışır güzel bir kültür merkezi yapmayı planladım ve bunu iki bin sekiz yılında açılışını yaparak köyümün hizmetine sundum. Ve burada köyümü tanıtmak için de köydeki genç arkadaşlarla bir dernek kurmaya planladık ve derneğimizi de kurmuş olduk. Ve sizi de bu derneğin düzenlemiş olduğu kültürel etkinlikler dolayısıyla tanımak nasip oldu. Böylece hem sizler hem tanıdım ve siz bizleri tanıdınız.
iki bin on dokuz yılında ikinci kez Batı Trakya'ya Gümülcine Kiraz Festivali'ne katıldım. Aynı hafta içinde Büyük Müsellim Köyü Hıdırellez Şenliklerine de katıldım ve orada Faik Bey'in köyü olduğu için o da oradaydı ve beni köydeki kültür binasına götürdüler büyük bir gururla. Kapıdaki tabela hemen dikkatimi çekti. Şöyle yazıyordu: Büyük Müsellim Köyü Vakıf Binası, köy halkının ve yüksek mühendis Faik Besimoğlu'nun gayretleriyle inşa edilmiştir. iki bin sekiz yılında hizmete açılmıştır diye. Bugünkü Batı Trakya programımda Gümülcine'de doğmuş, hayatının bir kısmını orada geçirmiş değerli büyüğümüz Faik Besimoğlu'nu konuk ettim. Tabii ki o mücadeleli uzun yaşamını bu programa sığdırmam imkansız. Kendisine geldiği için saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka programda yine kendisinden güzel Batı Trakya ile ilgili değerli konuşmalarını e, sizlere dinletmek isterim.
Ben de sizlere, T R T çalışanlarına ve bana bu fırsatı, duygularımı paylaşma fırsatı verdiği için İclal Akkaplan hanımefendiye sonsuz teşekkürlerimi sunar. Hepinize teşekkür ederim, saygılar sunar.
Faik Bey'i tanımamda tabii ki bu Kültür Derneği'nde yıllarca çok büyük özveriyle çalışan, aslında kendi mesleği veteriner doktorluk olan Cevat Abdurrahman'ı da hiç unutmamak lazım. Gerçekten bana her zaman destekleri, katkıları ve yıllar sonra belki oraya gitmemde bir neden olmuştur. Çünkü yıllarca ailesiyle beni bayramlarda bayramımı kutlamıştır. Bir küçüğüm olarak her zaman çok saygılı bir şekilde Vefalı bir şekilde yıllarca irtibatımızı kesmedik ve bu kültür derneğinde de onun çok emekleri olduğunu biliyorum. Kendisine buradan bu Batı Trakya programında tekrar çok teşekkür ediyorum. Yine Batı Trakya Gümülcine'de yaşayan değerli büyüğümüz öğretmen Naim Kazım Beyefendi'nin Batı Trakya şiirini yine Batı Trakyalı Büyük Bisellim'de yaşayan Cevat Abdurrahman'ın sesinden dinleyeceğiz.
Ben Batı Trakya. Doğudan Meriç, batıdan Karasu. Kuzeyden Rodop Sıra Dağları, güneyden Ege Denizi ile kuşanmış yerim. Ben Batı Trakya. Nice savaşlarına tanık oldum. Nice ordularına geçit verdim ulusların. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan'dan bu yana Türklerin azınlık olarak yaşadığı yerim. Ben Batı Trakya. Gerdanlıklarda inci gibi birebir dizili yamaçlarıma Türk azınlığı köyleri. Bağları ve kiraz bahçeleri pek şirindir. Vazgeçilmez geçim kaynakları altın renkli tütündür. Ben Batı Trakya. Nice sürüler gezindi yeşil yaylalarımda. Nice akıncılar barındı vahşi koyaklarımda. Ne canlar serinledi soğuk pınarlarımda. Ne türküler dillendi çoban kavallarından engin dağlarımda. Ben Batı Trakya. Binbir çiçek açarım ilkbaharımda. Yazım sıcaktır, kimi canlar üzerim. Güzün hüzünleri geçerim. Kışım soğuktur, iliklere sızarım.
Ben Batı Trakya, kuzeyden güneye Ege kıyılarıyla kucaklaşır, bol ürün veren altın yuvası ovam, buğday, mısır dolunca ambarına güler yüzü çiftçimin. Kışa arpa buğday yem olur büyük küçük baş hayvanına. Ben Batı Trakya, binlerce yıllık tarih ve kültürün boy verdiği, iki toplumun iç içe yaşadığı bu topraklarda barış, huzur ve kardeşliktir onlara tek dileğim.
Şimdi yurdumuzun güneydoğusundan, güzel Urfa'mızdan, Mehmet Özbek'ten alınan İki Dağın Arasında Kalmışam, Bülbül Kimin Daldan Dala Konmuşam. Batı Trakya Türklerine, Batı Trakyalılara armağan ediyorum benim sesimden.
Al eyvana yatak serdim yumuşak, emmim oğlu yanıma geldi, bir uşak oy, bir uşak oy. Emmim oğlu yanıma geldi, bir uşak oy, bir uşak oy. Küsmesi yok, kızması yok konuşak. Küsmesi yok, kızması yok konuşak. Ana beni bir zalıma verdiler oy, verdiler oy. Verdilerse bağıma girdiler oy, girdiler oy. İki dağın arasında kalmışam, bülbül kimin daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Bülbül kimin daldan dala konmuşam oy, konmuşam oy. Ne gün görmüş ne de muraz almışam, ne gün görmüş ne de muraz almışam. Ana beni bir çocuğa verdiler oy, verdiler oy. Verdilerse günahıma girdiler oy, girdiler oy.
Yine bir Hasret Kalmış Türküler programının sonuna geldik. Program yapımcısı Emine Yılmaz, teknik yönetmen Tamer Yılmaz, programı hazırlayan ve sunan ben İclal Kaplan. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hasret Kalmış Türküler.